Merhaba arkadaşlar, ben Ebru Halıcı. ÖDÜ iki bin on yedi mezunuyum. Ee, Ağustos iki bin on sekiz sınavından altmış sekiz buçuk aldım. Ee, biraz nasıl çalıştığımdan bahsetmek istiyorum. Ee, beşinci ve altıncı sınıfta, e, Tustime ailesiyle tanıştım. E, derslere girmeye çalıştım elimden geldiğince. Kitaplarımı doldurmaya çalıştım. Ee, bu sırada tekrar etmeye çalıştım tabii ki ama tam bir tekrar olmadı hiçbir ders için. Asıl olarak internlük bittikten sonra, e, TUS'a asıl olarak çalışmaya başladım. Yani derslerime asıldım. E, ve ilk girdiğim TUS'ta elli dokuz gibi bir puan aldım. Tabii ki ondan sonra atandım ama atandığım yere gitmedim. Yani mecburiye gitmedim ve Şubat sınavına hazırlandım. E, önce kütüphanede başladım çalışmaya, sonra eve geçtim. Ondan sonra konu kitaplarımın hepsi TUStime'dı. Kesinlikle hepsini tavsiye ederim. Kaynak olarak gerçekten, e, güzel kitaplar. Hoca, Tustime, e, hocaların kalitesi de gerçekten, e, çok güzel. Özellikle histoloji, farma, patoloji, mikrobiyoloji hocalarına ayrıca teşekkür ederim. Hepsi gerçekten çok iyiler. Özellikle biyokimya hocamız, e, Yavuz Şahin Hoca'ya da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Kitabı gerçekten çok iyi ve ders anlatımını gerçekten çok beğeniyorum. Ee, yine dahiliye hocamız Bora Hoca, e, pediatri hocamız Zülfikar Hoca, genelcerrahi, kadındoğum ve küçükstajlar hocamız da <laughs> hep bütün hocalarımızı seviyorum kısacası. Hepsi gerçekten alanında iyi hocalar. Kitapları da, e, güzel ve kay-, e, çok tekrar edilebilir. Yani sık sık tekrar edilebilecek, e, kitaplar. Hepsini seviyorum ben. Sevdim yani. Severek çalıştım. TUS'a hazırlanırken ki, e, birkaç, e, trik noktadan bahsetmek istiyorum. Yani yaptığım şeylerden. Ben özellikle TUS'tan önce, e, diye bir defter hazırladım ve kafama takılan şeyleri, benim için önemli olan şeyleri hep oraya yazmaya çalıştım ve son iki günümü bu deftere ayırdım. E, TUS'tan önce ve ayrıca bir spotlar diye, e, küçük bir defter. Siz de kendinizi, e, aklınıza takılan yerleri, e, böyle küçük bir defter oluşturarak, e, ara ara da sık sık bakarak eksiklerinizi telafi edebilirsiniz. Özellikle eksik olduğunuz yerleri, e, yazmanızı tavsiye ediyorum. E, birkaç, e, yere de değinmek istiyorum. Özellikle beslenme ve uykuya. E, beslenmenize gerçekten dikkat edin. Karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyin. Gerçekten insan üzerinde ağırlık ve uyku yapıyor. E, karbonhidrattan olabildiğince uzak durmaya çalışın. E, uykunuzu tam almaya çalışın. Ben hiçbir zaman uykumdan taviz vermedim. E, uykum geldiğinde uyudum. Hani demek ki beynimin uyumaya ihtiyacı var. E, uyudum ve uyandığım zaman kesinlikle daha verimli ve daha hızlı çalıştım. Yani eğer uyumasaydım o verimi belki de hiç alamayacaktım gün boyunca gibi düşünüyorum. Bu yüzden uyku benim için her zaman önemliydi. E, ve her gün, e, yürüyüş yapmaya çalışın. Her gün olmasa da iki günde bir mutlaka yürüyün. E, damarlarınız açılır, beyninize daha iyi kan gider.
E, anlamanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve isteklerinizden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Bir idealiniz varsa e, mutlaka sonuna kadar gidin diyorum. Ben mesela Şubat sınavından altmış dört buçuk aldım. Psikiyatri istiyordum. Ben uzun süredir psikiyatri istiyorum. E, istediğim yere yetmedi. Tabii ki bazı psikiyatrileri oluyordu ama daha iyi, iyi bir yer olsun diye bir kere daha şansımı denemek istedim. Ve nihayetinde ulaştım. E, bu yüzden e, TUS'u kazanmanızdaki en büyük e, sebep sizin içinizdeki istektir. Eğer gerçekten istiyorsanız bu işi yaparsınız e, ve sandığınız kadar e, zor bir sınav da değil. Sakın gözünüzde büyütmeyin. Başkalarının ne kadar çalıştığına sakın bakmayın. Benim yeri geldiğinde günde üç saat çalıştığım da oldu. Genelde ortalama çalışma saatim sekiz dokuz saat civarıydı. Yani hiçbir zaman on üç on dört saati görmedim, öyle söyleyeyim. Bu yüzden kesinlikle başkalarının çalışma saatine ya da tekrar sayısına göre bakmayın. Ben her sınava çalışırken yaklaşık iki tekrar yaptım. Yani demek istediğim tekrar sayılarına bakıp, çalışma saatlerine bakıp demoralize olmayın. Eğer ki sizin mesela iki üç saat çalıştığınız bir gün olduğu zaman da sakın moralinizi bozmayın. Bu herkesin başına geliyor. Herkesin çalışamadığı günler oluyor arada. Deyin ki bu böyle günler oluyor zaten. Ben ertesi güne kendimi daha iyi hazırlayacağım ve daha iyi olacak deyin. Asla moralinizi bozmayın. Bu süreçte yanımda olan aileme çok teşekkür ediyorum. Anneme, babama, kardeşime. Ve tabii ki de Tustime ailesine çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldular. Başımız sıkışsa onlara gittik. Her konuda bize yardımcı olmaya çalıştılar. Asla öğrencilere para gözüyle bakmayan bir kurum. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Gerçekten biz Aydın'da bir aile gibi olmuştuk. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Asuman ablaya, Adil abiye, Rahşan ablaya, herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Başarılar, kolay gelsin.